Öncelikle mutlak değeri tek başına bırakalım. 3 ekleriz her tarafa. Burası 6 olur. Büyük eşit. Mutlak değer içinde de eksiyle çarparak değişiklik yapabiliriz. A eksi 2 yazsak aynısı çıkacak. 3 eklediğimizde de diğer taraf 5 olur. Şimdi buraya baktığımızda mutlak değerin içinin eksi veya artı olma durumu vardır. Artı olabilir, eksi olabilir. Artı olursa aynen çıkar. 6 büyük eşit a eksi 2 büyüktür 5. Eksi olursa başına eksi alarak çıkar. Bu eksiyi yok etmek için her taraf eksiyle çarpılır. Sayılar işaret değiştirir. Eşitsizlik yön değiştirir. A eksi 2 küçüktür eksi 5 deriz. Buraya baktığımızda kaç tane tam sayı değeri daha sağlar diyor. Şimdi bu noktada ekleme çıkarma yapabiliriz a'ya tek başına bırakmak için. Fakat adedi değiştirmez. Sonuçta 6 dahil 5 hariç aradaki sayılar varsa bu kayacaktır. Sayılarda herhangi bir değişiklik yok. A'nın katsayısı 1'dir. Buna bakacak olursak 5'ten büyük, 6'dan ve 6 ve 6'dan küçük olan sayılar zaten bir tane vardır. Aynı mantık eksi 6, eksi 6'dan büyük olacak ama eksi 5 olamadığı için sadece eksi 6 var. Bir tane de burada geldi. 1, 1 daha 2 yapar. Dolayısıyla doğru cevap B'dir.